Sercan hoş geldin, günaydın.
Günaydın Mesut, hoş bulduk.
Battı balık yan going mi?
Yani aslında geleneksel finansa baktığımız zaman özellikle bankacılık tarafında dün çok ciddi kırılımlar geldi. Hani bunun etkisini eminim bölgesel bankalarda göreceğiz. Ama tabii ki asıl önemli olan şey ABD'nin genel bankacılık sektörünün sağlam olup olmadığının testi. Ama benim şahsi fikrimi söyleyeyim. Evet, genel bankacılık tarafı sağlam ama özellikle küçük olan bankalarda çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Hatta şöyle söyleyebilirim sana kısacası. Hani büyük buhranda 30 bin tane varken şu anda 4100 tane var. Yani bunların sayısı biraz daha da azalabilir ilerleyen süreçlerde. Ama beni asıl şaşırtan konu şuydu. Dün hani FED Başkanı Powell dedi ya, bankacılık sistemi sağlam, bunda bir sıkıntımız yok dedi. 3 saat geçti. Arkasından işte PacWest %60, sonrasında Western Alliance %30, Metropolitan Bank %20, Valley National %15. Böyle bildiğin bankacılık endeksi çatır çatır aşağı doğru geldi. Yani bu bankaların değerine bakınca evet, hani genel tarafta çok yüksek bir hani cap'i bulunmuyor ama bu sene içinde baktığımızda yaklaşık 2,5 trilyona yakın bankacılık sektöründe ciddi market cap'te çok ciddi sıkıntılar var, yaşanıyor. Hani zaten biz
Yani bu 2,5 trilyon olayı mevduat kaçışı mı? Tam anlayamadım orayı.
yok, mevduat kaçırma değil, bu market cap'teki değerinin düşmesi diyebiliriz ama mevduat baktığımız zaman ciddi bir düşüş var mı?
Ha, market cap.
Hani orada var çünkü şöyle oluyor. Küçük bankalardan alıp büyük bankalara kaydırıyorlar. Ama tabii ki burada likidite sorunu yaşayan küçük bankalar olduğu için buradaki paraları çoğu tahvillere verdikleri için tahviller şu anda yukarıda, bunlar önceki tahvilleri almıştı.
Hı.
O yüzden onlarda bir sıkıntı var. Bunlar çok ciddi bir şekilde aşağı iniyor. Şu anda o detaylara baktığımızda tabii ki hani 18-19 trilyonluk bir mevduat var ama bunun zaten %10'u 12'si işte JP Morgan'da, işte diğer büyük bankalarda. Ama ne olursa olsun insanlardaki bu korku neyi tetikledi? İşte altını gördük, Bitcoin'i gördük. Hani herkes aşağı yönlü bir hareket gelir. Hatta FED faiz arttıracak hala. Aslında dünkü açıklama biraz sertti. Yani şöyle söyleyeyim, yazılı açıklama sertti. Powell sonra çıktı, biraz hani ortamı yumuşattı diyebiliriz. Hani ama dediğim gibi metinden parça çıkarılmış ama genel bazda bakıldığında hala benim şahsi fikrim şöyle söyleyeyim. Bu sene içinde indirmeyebilirler. Onu hatta ben sana görselde de bir şey paylaşayım.
Olur, onu getirelim.
Detayı.
Ya Sercan bir şey söyleyeceğim. Bana da tam tersi gibi geldi. Yani metin yumuşak, Powell sert gibi geldi. Çünkü metinde çıkarttıkları ifadeyi sordukça Powell dedi ki biz bu sene faiz indirmeyeceğiz dedi. Ama sana şunu soracağım. Şimdi Powell ne kadar tutarlı bir insan? Yani indirmeyeceğiz derken piyasa neden indirecekler gibi, hani ikisi de birbirine zıt, dikine dikine doğru gidiyorlar.
Şöyle söyleyeyim, bankada ben şunu gördüm, hiçbir zaman merkez bankalarla çakışma ama piyasa inadına bir şekilde şu anda Eylül ayında dediğim gibi easing olayını geçiyor. Yani en azından fiyatlamasını onu görüyoruz. Ama ben şurada şu grafikte şunu göstermek istiyorum. Hani bence Fed tarafı, hani belki Powell haklı olabilir. Sebebi şu, şu değer görebiliyorsak 2019'da yani Covid zamanında hızlı bir şekilde indirime gittiler.
Sercan, birazcık yaklaştırman gerekiyor.
Okey, bir zoom bakalım.
Hem de mousepad'den yaklaştır, mousepad'den.
Bir dakika. Aman yarabbim.
Bu arada arkadaşlar Sercan onu yaparken şu bilgiyi de vereyim. Amerika'daki banka sayısı Türkiye'deki banka sayısının 130 katı falan. Yani çok fazla banka var orada. Ve hani biz de mesela bunu Gürşah'la da konuşacağız. Yani resmen bence bilmiyorum Sercan sen ne dersin ama Amerika'da küçük bankanın varlıkları büyük bankalara hani bir peşkeş çekiliyor demeyeyim ama sermaye transferi, sermaye aktarımı olduğunu görüyoruz devlet eliyle.
Evet, yani dediğim gibi orada konu şu aslında bakıldığında gerçek anlamda o küçük bankalardan büyük bankalar kaçış olduğu bir sorun oluyor. Şimdi bu gerçi Fed'in kendi sayfası. Ben istersen bunu direkt TradingView'dan bulayım. O daha doğru olur. Çünkü Fed'in kendi sayfası çok şey yapamıyorum ben.
Bu arada arkadaşlar Sercan bir bankacı ha, yani hani bankacılık konusunu Sercan'dan alacağız bilgileri.
Sen Louis'in şeyi. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Biraz daha TradingView daha iyi. Yani oradan alıştığımız için o Fed'in sayfası biraz beni çok şey yaptırtmıyor. Yani St. Louis'in şeyi çok hoşuma gitmedi. Çünkü grafik şey gibi olmuyor.
Hı hı.
Burada daha iyi sanki bildiğimiz konu.
Tamam.
Şimdi şu, yani aslında hani 2019'da bakın hani hızlı bir şekilde şurada aşağı geçiş var. Yani burada çok kısa bir süre tuttular çünkü.
Bu neydi Sercan?
Aynı şey bu fundingler, yani aslında ne diyelim işte Fed'in faiz politikası diyebiliriz. Çünkü çıkarmışlardı yükseğe 2019'da ama tabii bakıldığında fonlama, evet ya bakıldığında faizi.
Bu fonlama oranı mı? Ha, faizi.
Şimdi buradan hızlı bir şekilde aşağı indikleri için ben hani tekrardan hızlı bir yükseliş oldu. Ben o yüzden Powell'a katılıyorum. Yani bu sene içerisinde hani faiz indirimi değil ama en azından belki bu pivot olabilir. Hatta şuradan da şöyle de göstermek gerekir. Beklentiler de hatta bu yönde. Ona da bakmak lazım. Biraz daha büyüteyim hatta. Şöyle diyebiliriz. Eylül dediğin gibi yani %85'lik anlamda hani fiyatlama indirecekler gibi gözüküyor. Bu 2 ay kısmında hani şurada sabit kalacak. No change, no change yani Haziran ve Temmuz'da sabit kalacak case'inde. Ama Eylül'de ben bunu biraz fazla optimistik gördüm ama bu olursa Bitcoin için çok iyi şeyler olabilir. Hatta diğer asetler için. Ama eninde sonunda ben Bitcoin'in şu andaki duruşunu çok doğru buluyorum ve yukarı doğru bir hareketlenmeler de gelebilir. Ama ben her zaman tutumumu söyleyeyim bir kez daha yanlış anlamış olmasın diye.
Ne söyleyeceksin anlayamadım.
Bitcoin'de haftalık Tabii haftalık bazda Bitcoin 25.000 altına inmediği sürece ben trend kırılımı beklemiyorum. Hani onu her zaman için söylüyorum. Şu anda çok kritik bir noktada yukarı rally kısmı ne zaman bekliyorum? Haftalıkta 32.000 üstünde kapattığında asıl bir şey bekliyorum. Yani aslında şu anda Bitcoin çok ciddi duruyor. Belli bir direnç noktasında ne yapacağını çünkü bilemiyoruz. Yani yarın bugün çıkar Elon Musk bir şey söyler. Bizim seninle yaptığımız şu makro ekonomi bir anda yalan olur. Yani anladın mı demek istedim? O yüzden hani bir Fed var, bir de <laughs> Elon Musk var, bir de diğer faktörler var. O yüzden bu şekilde diye özetleyeyim ben sana.
Vallahi Sercan ağzına sağlık. Yani altın ve Bitcoin hodl yapmaya devam. Ya açıkçası dün hani Powell'ın söylemlerinden piyasada biraz fazla iyimser. Buradan bir short dener miyiz? Tabii ki de spotta bayağı yani hep alıcıyım. Hatta yaz aylarına doğru 40 binler mi gelir acaba diye düşünüyorum. 40 bine yaklaşır mı diye düşünüyorum ama yani hani gerçek anlamda trendin dışına adım atılmaması gereken zamanlardayız sanırım. Ne olursa olsun.
Evet, biraz daha temkinli davranmak da gerekebilir. Hatta ben geçen şey dedim, hani bilançolar gelsin diyordum. Bilançolar belki hep yüksek üste geldi ama herkes bence çok şahsi fikrim, gaza gelmesin. Çünkü şu, eğer bakarsanız hani Coca-Cola ve diğer firmalara, evet arttı ama karlılık sebebi adamlar zamma gitmiş. Yani volümde, adette azalma var. Bu da aslında hala hani enflasyon ateşinin olduğunu, gerçekten bir anlamda hafif mi olacak, gerçekten sert bir resesyona mı gireceğiz, ona bakmak lazım. O yüzden hani Powell'ın konuşması biraz da ona yönelikti. Yani eğer hafif olacaksa bu anlamda ben iyi bir rally bekleyebilirim ama benim şahsi fikrim 2024'te maksimum 40. <laughs> Yani onu maalesef pardon 2023'te 40, maksimum 40-42 bandında inşallah yanılırım. Çıkarız yukarı da. Ama 25 yaşına inmediği sürece benim görüşüm hala şu anda olumlu. Geri çekimler olabilir. Haftalık 25-100'ün üstünde kalması beni olumlu tutar. Onu söyleyeyim. Ethereum için de 1700, onu haftalardır söylüyorum. Hala da söylüyorum. Çünkü ben günlük değil haftalık bakıyorum.
1700 ne Ethereum'da? Anlayamadım.
1700 dolar. 1700 dolar üstü. Kalması haftalıkta benim için o tabii benim için olumlu.
Ha, destek olarak mı söylüyorsun bunu?
Yani benim için trend kırılımları bakıldığında tabii ki yani inmediği sürece ben hala yukarı olumlu bakıyorum.
Ethereum 1900 dolardı zaten şu anda.
Yani geri çekilmeler gelebilir, işte fiyatlar geri çekilebilir ama haftalıkta kapatmadığı sürece ben hala alım fırsatlarının olumlu olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ama altında kaldığı an şöyle söyleyeyim, ayının ayısı olurum. Onu ileteyim.
Vallahi Sercan ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Fexobit'e selamlar.
Görüşürüz.